Sağ ol Vedat'ım.
Ne oldu dün gece? Ha? Gece yarısıydı. Hala gelmeyince evde kalacaksın sandım.
Yok. Gidip konuştum işte. Açıkladım durumu. Sonra da çıktım evden. Sahilde oturdum biraz.
Sonuç?
Beni kaybetmek istemiyor. Evden gitmemi de istemiyor. Ama affedemiyor da.
Ne yapacaksın peki?
Vallahi yapacak pek de bir şey yok aslında. Düşünüp taşınıp durumu olduğu gibi görmesini bekleyeceğim. Ya da beni özlemesini.
Ha, hasretinden yansın, kafasındaki karışıklıkları unutsun diyorsun. Güzel.
Unutmasını beklemiyorum Vedat. Yani sadece yaşadıklarımızın daha önemli olduğunu hatırlasa yeter. İşte özlemi ağır basınca da hatırlayacak diye umuyorum.
Peki ne zaman özleyecek bu kız seni? Bak, her gün aynı iş yerindesiniz ya. Evi terk eden sevgilisiyle onu da terk eden eski nişanlısını hep yan yana görecek ya bu kız. Artık o dakikadan sonra öfkesi mi ağır basar, özlemi mi ağır basar? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Ya aslında biraz da kendim için istedim ayrı kalmayı. Ya iş yerinde çok büyük sıkıntılar var Vedat. Ya İki krizi birden idare edemiyorum. Selin'le ilişkimize yansıyor. O yüzden bir süre benden ayrı kalması onun için daha iyi.
Umarım istediğin gibi sonuçlanır.
Bakalım inşallah.
Selin'den mi?
Eylül'den. Ya dün de işe gitmedim ve üstelik ortalık fena karışmış durumda.
Ha, çok güzel. İş hayatında aksatmaya başladın yani. Geçen sefer de böyle başlamıştı.
Hiç alakası yok Vedat. Ayrıca bu sefer karışıklık benden kaynaklanmıyor. Yıldırım Bey'in beni yıkmak için başka bir hamlesi daha. Ya şirketi tazminata mahkum ettiği yetmiyormuş gibi bir de itibarımı zedeleyip müşterilerimi kaçırıyor. Bu işe acilen bir çözüm bulmam lazım.
Kafan Selin'le bu kadar meşgulken çözüm falan bulamazsın sen.
Bulacağım. Ya bulmak zorundayım. Selin'le aramın düzelmesi işlerin düzelmesine bağlı.
O niyeymiş? Göbekleri bir mi kesilmiş?
Gibi. Artemim'in sorunları çözüldüğünde Eylül Londra'ya dönecek. Ve tamamen geçmişte kalacak. Selin de ben de rahat edeceğiz.
Tabii. Sorunları çözmek için de finans direktörünle çalışacaksın. E kardeşim sen evden de ayrıldın. Yani Selin seni her gördüğünde Eylül'le baş başa diz dize oturuyor olacaksınız. Vallahi şahane plan.
Ben işe gidiyorum. Geç kaldım zaten. Akşam görüşürüz.
Evet. Akşam gelirken ekmek al. Menemen yapacağım.
Ya kariyerim neredeyse bitti diyorum. Sevgilim ellerimden kayıyor diyorum. Bana menemen diyorsun.
E ne aç mı kalalım bir de?
Tamam alırım ekmeğini.
Burayı da ben toplarım, sen şey yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.